Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Şu an kupam yedi bin dört yüz otuz bir. Sıralamada şu şekilde dört yüz on birinciyim şu an dünyada. Hemen maça geçelim. Evet, ilk rakip buldu yedi bin dört yüz yirmi dört kupadan. Şu an elime bakıyorum. Ee, hem tazı hem de mezar taşı ikisi de aynı anda gelmemiş. İkisi de gelmemiş. Rakip bakalım iki nokta altı olabilir. Sanırsam iki nokta altı oynuyor. Yani el harbi o kadar kötü ki. Şu an ne atacağım falan düşünüyorum. Terse bir binici gelebilir. Evet, klasik hamle. Evet, alev top bence agresif bir hamle oldu. Evet, sonuncuyu vurmasa. Yani bizim deste bayağı bir ağır iki nokta altıya göre. Şimdi bir balon ittirme deneyeceğim. Yani rakip durmuyor, o ayrı konu. Buraya bir çarpma atalım. Yani balon ittirmeyi de yapamadım. Bir an binici basacak diye düşündüm. Evet, güzel bir alev attık ama rakip de güzel bir alev atacak. Vur. Çok iyi. Ya evet, ey, rakip de eyvah diyor. Orada balon vurması gerçekten çok iyi oldu. Şimdi tekrar bir mezar taşı atacağım ama yani rakip köprüye umarım slasher kurmaz. Yani şuraya bir slasher atmaz umarım. Yani bir de onunla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ama atacak gibi. Neyse, biz tekrar tazı atalım. Yani bir alevi dönmesine iki kart var. Onu bir saymamız lazım. Burayı bir iskelet iyice destekleyelim. Bir karta dönüyor. Yani birinci atarsa alev topu dönüyor rakibin eline. Evet, rakibi alevi terse atmayı tercih etti. Mantıklı. Şimdi biz buraya alev atamayacağız. Çünkü diğer slasher döndü. Hemen diğer slasher'e bir alev çarpma yapalım. Slasher'ın vurmasına izin vereceğim. Hemen bir iskelet ejderi, çünkü tomruk atacaktır derken alev atmayı tercih etti. Rakip çok agresif oynuyor. Hemen bir balonu bastım alev topunu çıkardığı için. Slasher'e tekrar alev çarpma.
Ya alevi döndüyse yine de iksir zararına girdi. Dönmediyse zaten maç bitti. Alev topu yetmeyecek gibi ve iyi oyundu. Rakip sanırsam kupa düşmüş. Yani çok gereksiz hamleler yaptı. Yani alev topu atmasına hiç gerek yoktu. Bir prefire alev topu denedi. Belki barbar atacağım düşmüş olabilir. Evet, kupamız yedi bin dört yüz altmış oldu. Hemen diğer maça geçelim. Evet, diğer bir rakip buldu ama tazıcı geldi arkadaşım. Zaten belki tanıyanınız vardır. Sağlam bir tazıcı. Geçen gün küreselde bire kadar yükselmişti. Ama maçı saldık. Burada beş dakika ben bekleyeceğim. Diğer rakibi bulunca tekrar devam ederiz. Evet, diğer bir rakibi de buldu. Kupası bizden düşük. Elimizde mezar taşı var ama tazı yok. Evet, rakip hızlı bir hamle yaptı. Kara Prens öne geçecek mi? Evet, atlayarak geçti. Bu bizim için iyi oldu. Oraya bir çarpma atıyorum. Evet, çok iyi. Eğer çarpma atmasaydım Kara Prens iskeletleri vuracaktı ve dev iskelet kuleye gelecekti. Bu iskelet ejderlerine cidden bir buff lazım. Şöyle tazıyla başlayalım. Evet, rakipte kraliçe de varmış. Şöyle bir balon atalım. Evet, sanırsam ok atacak. Evet, oku failledi. Kuleyi aldık. Yani ilk başta köstebek destesi sanmıştım şok birliğinde atınca. E, ama sanırsam mezarlık. Tekrar bir mezar taşı. Bakalım mezarlık atacak mı? Dev iskelet atmayı tercih etti. Tekrar bir dal kavuk. Şu an kartopu da büyük ihtimal dönmedi ama. Evet, Barbara gerek yoktu. Barbar'ı cidden çok boşuna attım. Keşke atmasaydım. Yani orada Kara Prens'ten korktum ama zaten dev iskelet neredeyse ölmüştü. Şimdi köprüden bir mezarlık mı gelecek? Tazıyı biraz önden atıyorum. Ya iskelet ejderine tahminimce direkt ok kartopu yapacak. Bakalım dediğim gibi mi olacak? Hayır, rakip tersten geliyor. Tamam. Hemen arkaya bir barbar.
Evet, rakip de benim gibi savunuyor. Köprüde kalma kraliçe. Evet, yeteneği de boşuna bastı. Aslında görünmez olmuştu ama zaten kule çoktan okunu atmıştı. Yani değişik bir bug. Şöyle dev iskeleti koyalım. E, mezar taşını. Rakibi tamamen oyalamak için. Bu arada mezarlık yoktu herhalde. Atmadı çünkü. İyi oyundu. Ya çok az kupa alacağız. yirmi beş falan. yirmi üç. Bayağı bir az kupa aldık. Evet, yedi bin dört yüz seksen üç. Bir maça yedi bin beş yüz oluyor. Son maça da girelim. Evet, üçüncü rakibi de buldu. Bu sefer e, rakipten biz yüksek kupadayız. Aramızda yüz kupa var. Eğer yenersek bu sefer biz otuz beş kupa alacağız. Yenilirsek yirmi beş falan gidecek. Şöyle hemen terse doğru bir taş atalım. Bakalım ne destesi oynuyor. Evet. Ya mezarlık ya da K D destesi. İkisi de sıkıntı bizim için. Evet. Kraliyet devi oynuyor. Orada yeteneğini de bastı. Orayı savunmayacağım. İki taraf da bayağı bir agresif oynadı. Orayı alsın. Yani şok birliği atacak zaten. Şok birliğine hemen bir alev topu atalım. Tamam, kulenin anne cadıyı görmesi çok iyi oldu. Evet, bir alev topu. Şimdi mezar taşı bizim için sıkıntı. Biz kullanırken hem iskelet kral var. İskeletlerin ruhunu alıyor. Hem de anne cadı var. Şu an anne cadı sanırsam dönmedi ya da bir karta dönüyor olabilir. Kartları tam saymadım. Evet, tazı atmayacağım. Şu an anne cadı döndü çünkü. Ve bizde alev topu yok. Rakipte de alev topu yok. Bunu kullanabiliriz aslında. Güzel. Onu da domuza çevir. Evet, tamam. Bir an iskelet ejderine vurdu sandım. Ama şu an alev topu döndü rakibin. Evet, o yüzden barbar atacağım. Anne cadıyı kesinlikle kesmem lazım. Hem de alev topunu da çıkardığı için barbar atıyorum. İskelet kral dönmediyse bir şeyler yapabiliriz. Derken bir tomruk. Oraya bir şey atacağım iskelet kral. Yani şimdi tekrardan mezar taşı atacağım. Biraz geç atayım bari. Mecbur elimi döndürmek için orada kralı alalım. iki x'e girdik. iki x'e girmek bizim, bizim için daha iyi. Hemen anne cadıya bir alev topu. Bakalım yeteneğine basacak mı? Evet, mezar taşına da vurmasa iyiydi. Bir tazı atalım. Şimdi alev sıkıntı. Aleve dikkat etmemiz lazım.
Ejderleri bir bölelim. Şöyle hemen barbarı içine atacağım. Bakalım alev atacak mı? Evet, alev atmayı tercih etmedi. Güzel. Yani anne cadı yerse direkt alevlemeyi düşünüyorum. Yine de rakip sağlam bir hasar verdi. Evet, çok iyi bir tazı attık. At alevi kanka. Yani anne cadının tazıyı görmesi tamamen bize maçı kazandırdı. Ve iyi oyundu. Sanırsam otuz altı kupa, otuz yedi kupa alabiliriz. otuz beş aldık. Biraz daha fazla bekliyordum açıkçası. Ama bu da iyidir. Ve yedi bin beş yüz. Şöyle yedi bin beş yüz altında alalım. Sıralamamıza, sıralamaya da bakalım. iki yüz seksen dördüncüyüz şu an. Yerelden de bakalım. Şu an yerelde yedinciyiz. Diğer hesabı yedi altı yüz yaptım. Bunu da yeni yedi beş yüz yapmış olduk. Yarın da artık yedi altı yüz videosu gelir. Şöyle maç tekrarlarını göstereyim. Şu şekilde burada tazıyla zaten salmıştık ve iki nokta altı. Ondan önceki oynadığım rakipleri de şöyle göstereyim. Bayağı bir oynadım. Yendim, yenildim. Evet, o zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.